Biz Chavez'i çok sevdik. Chavez bize ilk gençlik günlerimizi hatırlattı. İlk gençlik günlerimizde dünyanın dört bir yanında 1, 2, 3 daha fazla Vietnam şiarı yükselirdi. Biz Chavez'i çok sevdik. Tıpkı Vietnam'dakiler gibi Chavez bize yeniden emperyalizme karşı ayaklanmamız ve nasıl ayaklanmamız gerektiğini hatırlattığı için biz Chavez'i çok sevdik. Chavez bize Fidel Castro'yu, Chavez bize ilk gençliğimizin Che Guevara'sını, Chavez bize ilk gençliğimizin Camilo Torres'ini, Douglas Brova'sını hatırlattığı için biz Chavez'i çok sevdik. Chavez başka bir dünyanın mümkün olduğunu hatırlattı hepimize. Chavez bize ilk gençliğimizin şiirlerini hatırlattı. Anımsıyorum. Simsiyah saçlarımızla yüzümüz dağlara dönükken hep Metin Demirtaş'ın o şiirini, o dizelerini telaffuz ederdik. Bizim de dağlarımız vardır Che Guevara derdi Metin Demirtaş. Biz Latin Amerika'dan, biz Bolivar'dan, biz isyancılardan öğrendiklerimizle kendi dağlarımızda buluştuğumuzda Chavez'in ne yapmak istediğini, Chavez'in ne dediğini, Bolivar'ın neden çok önemli olduğunu hatırladık. Chavez, Bolivar, Che ve dünyadaki büyük bütün isyancılar olanca ihtişamlarıyla yaşıyorlar. Nasıl mı derseniz küçücük bir anıyla bitireyim diyeceklerimi. Bolivya'daydık Sibel'le. Che'nin katledildiği yerdeydik. Che'nin katledildiği yerde ufacık bir müze yapmışlardı. Müzenin yanında mısır tarlasında mısır kıran köylülere Sibel, Che Guevara ve yoldaşları burada mı katledildi dediğinde köylü şaşkın gözlerle Sibel'e bakıp hayır, bir yanlışınız var. Che Guevara ölmedi demişti. Büyük bir şaşkınlıkla Sibel nasıl dediğinde Bolivar'da, Che Guevara'da onlar El Condor oldular. Bütün Latin Amerika'nın üzerinde Latin Amerika'yı özgürleştirmek için uçuyorlar. Onlar ölümsüzlerdir demişlerdi. Şimdi ölümsüzler kervanına bir kişi daha, kumandan Chavez de eklendi. O da şimdi bütün Latin Amerika'yı ve bütün dünyayı özgürleştirmek için bir kondor kuşu olarak bütün semalarda uçuyor.
Chavez'e, Che'ye ve Latin Amerika isyancılarına çok şey borçluyuz. Onların anılarını coğrafyamızda açtığımız hendeklerle, onların anılarını coğrafyamızda yükseklerine tırmanacağımız dağlarımızla ve onların anılarını büyük kentlerde kuracağımız barikatlarla yaşatacağız. Selam olsun komandanteye, selam olsun tüm isyancılara. Gracias Comandante Chavez.